Evet. Melisa çayı yaptım. Şu altlı. Uygun mudur yeğenim için? Ha? Uygun mudur? Teyzen seni çok seviyor.
Ya kıyamam.
Tekmeliyor mu?
Ay yok abladan <laughs> çok erken.
Erken mi?
Evet.
Ay Ece ya, kız mı olacak erkek mi?
Ya ben de çok merak ediyorum. Ya bir dahaki muayenemize sen de gelsene bizimle.
Vallahi mı?
Evet.
Tamam gelirim. Hadi iç çayını iç. Al bakayım.
Ay yok bırak şimdi çayı dur. Konuşalım seninle bir şöyle. Konuşalım gel.
Ne konuşalım? Yani bu saatte habersiz gelen sensin. Sen anlat bakayım ne oldu?
Aynen kesinlikle habersiz geldim.
Bir şey mi kaçırdım ya?
Yok canım sen bir şey kaçırmadın. O kaçırdı. Yağız. Basketi kaçırdı.
Ececiğim iyi misin sen ya?
Abla bak. Sana ilk ve son kez soruyorum tamam mı? Ya sen ne cevap verirsen ben ona inanacağım.
Yani ne dediğini anlamıyorum bile.
Abla. Yağız'la aranda bir şey olmadığını emin misin sen?
Bana bak! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ha? Soru mu soruyorsun, küfür mü ediyorsun bana ya? Hayret bir şey ya. Ben daha Sinan'ın hakaretlerini kaldıramazken kardeşim karşıma geçmiş ne söylüyor bana? Ablasına yakıştırdığı şeye bak. Bu yakıştırdığın şeyin bir adı var. İster misin söyleyeyim mi?
Abla bir sakin ol tamam.
Ne sakin olacağım, nasıl sakin ol? Kızım sen bana ne söylediğinin farkında mısın ya? Sen Sinan'dan bile ileri gidiyorsun şu an.
Ya iyi ki basket oynadığınızı falan görmedi yani.
Ece! Bak kendine gel. Kendine gel tamam mı? Bak bunları söyleyen kardeşim olmasa var ya... O ağzını da aklını da topla. Anladın mı? O yanıma yakıştırdığın adam Sinan'ın abisi.
Ha yani abisi olmasa...
Ece! Dünyada bir o, bir ben kalsak olmaz.
Çok büyük konuşuyorsun abla.
Konuşurum. Konuşurum, konuşurum efendim. Laf buraya kadar gelirse ben büyük büyük konuşurum.
Otel odasından sonra da büyük konuşuyordun ama bak şimdi gırtlağını sıkmak istediğin adamla basket oynuyorsun ablacığım.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Yağız öyle bir insan değil. Tamam mı? Biz çok iyi yakın arkadaşız. O kadar.
Anlat bileyim o zaman abla ben de yani.
Ya sen abuk sabuk konuşup benim sinirimi bozmaya mı geldin acaba?
Ya ben öyle Sinan gibi bir şey demeye çalışmıyorum sana. Yani ben sadece gördüğümü söylemeye.
Ece. Bak sabrımın sınırını zorluyorsun. Tamam mı? Ya buraya ne için geldiysen otur anlat. Ya da git çünkü ben erken kalkacağım, AV'ye gideceğim, çekimim var tamam mı?
Ya şu şehir dışı saçmalığı yüzünden aldığın riskin farkında mısın sen? Ya Gökhan'ın dediği gibi ya da babamın korktuğu gibi çuvallarsa? Ya varını yoğunu şu işe yatırıyorsun ya, değecek mi hakikaten ya? Ne uğruna yapıyorsun ki sen bunu?
Bunlara değecek bir şey uğruna.
Cebindeki son kuruşu harcamana değecek bir şey ha? Abi bak bilmem hatırlatmama gerek var mı ama... serseri olan benim, iş adamı olan sensin. Yani benim parasız kalmamla senin parasız kalman aynı şey değil. Hatırladın?
Unutmadım ki.
Ya abi yapma Allah aşkına, bu senlik bir şey değil ya. Sen iş hayatında duygusal davranmazsın, böyle risk almazsın, toyluk yapmazsın.
Tamam, ben senin abinim ve bu riski aldım. Değer diyorsam değer.
İyi de ne uğruna ne uğruna bana bunu söyler misin?
İflassa iflas. Değecek.
Sabret. Ya benim bir lobide küçük bir işim var. Yarın erken kalkacağız, unutma.
Ya abla ya. Ya bak geldiğime pişman ediyorsun ha. Yapma böyle.
Niye geldim ben anlamadım ki. Abuk subuk konuşmaya gelmiş gibi.
Ya ne yapayım ya, evde içim şişti. Birazcık lak lak yapmak istedim seninle.
Yaptın. Yaptın, çok güzel lak lak yaptın.
Yani bu Sinan yüzünden iyice hassaslaşmışsın sen bu olaya. Tamam. Neyse o zaman ben gideyim. Gidiyorum ben. Yarın çekimde bol şans.
Annemi sor bari.
Hiç merak etmiyorum.
Buraya gelmesini istiyorum.
Vay be. Ha, dünya tersine dönmüş ha. Kimin aklına gelirdi değil mi abla? Talih kuşunun sırtını döndüğü Fazilet Hanım, kanlı bıçaklı çirkin ördek yavrusuna sığınacak. Çok iyi. Hadi görüşürüz.
Nedense içimden bir ses bu gece bir kez daha karşılaşacağımızı söylemişti.
İyi. Seni neden beklediğimi bildiğine göre daha fazla uzatmayalım. Açık ve kısa konuşacağım. O gün ne gördüysen, ne duyduysan unut. Biz o meseleyi Sinan'la hallettik.
O günü unutayım. Peki ya bu geceyi? Sizi gördüm. Siz beni fark etmediniz bile. Ve ben o sorunun cevabını artık çok iyi biliyorum. Sen ablama gerçekten...
Ne bildiğini düşünüyorsan unut. Gerçek bir kardeş gibi davran, tamam mı? Ben çünkü gerçek bir abi gibi davranıyorum.
Sen gerçekten aşık olmuşsun.
Başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet, poz değiştirin. Çok güzel. Çok iyi.
Görmek istediğiniz mekan hazır Yağız Bey.
Tamam.
Yeni mekan mı?
Bir iç mekan çalışmamız da olacak.
Ben de geleyim o zaman. Burada olmaktan iyidir.
Yok yok, sen burada kal, modelimize göz kulak ol, tamam. Zaten sonra mekan değiştireceksiniz.
Biz hazırız Sinan Bey. Sizi kayığa alalım.
Benim kayıkta ne işim var ya? Beni mi çekeceksiniz?
Hayır, fotoğrafçımız yan kayıkta olacak. Teleobjektifte çalışacak. Siz Hazan Hanım'la aynı kayıkta olacaksınız. Yani yoksa çekimi göremezsiniz.
Allah Allah. Ben fotoğrafçının yanında falan takılırım ya.
Yalnız orada yer yok. Kalabalık ve teknik ekip o kayıkta oluyor.
Çok şey yapmayın ya. Bu kayık ikimize fazla gelir.
Tamam ben de.
Ay. Yavaş bin, yavaş.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederim. İyi günler.
Bir problem olursa beni ararsınız.
Peki efendim, tamam. İyi günler.
Tamam mı her şey? Halloldu mu?
İstediğiniz gibi her şey hazır Yağız Bey.
Güzel. İyi dönebiliriz o zaman.
İnsan biraz yavaş olur ya. Üstüm başım mahvetti. Döndürüp durma. Bir insanlar nasıl çekecek buradan acaba? Sorarım sana Sinan.
Evet Hazan, hazırız. Üstünüzdekileri çıkartabilirsiniz. Hazan buraya odaklan, evet. Evet, çok iyi. Evet, buraya odaklanın. Evet, çok iyi.
Şunu yapma, su sıçratacaksın ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba ya?
Ya sen korkma korkma. Makyajın silinmez. Zaten bakıyorum da böyle 3 kilo falan var galiba değil mi?
Senin makyajımla ilgili bir sıkıntın mı var?
Hazan buraya odaklan, evet. Evet, çok iyi.
Birazdan bütün boyaların falan silinecek. Sonra böyle boyaların arkasına falan saklanamayacaksın tabii. Yani gerçekten merak ediyorum. Sonra ne olacak? Böyle aynalara falan bakacaksın ya. Uf, hayal kırıklığı.
Ya Sinan Bey kayıktan alsak olur mu? Poz veremiyorum da ben. Boş boş konuşup konsantrasyonumu bozuyor.
Boş boş konuşuyorum.
Bomboş. Sanki bütün bunları başımıza sen açmamışsın gibi. İçi küstahlık, bencillik, şımarıklık dolu bomboş.
Hazan buraya odaklan.
Şimdi tek kelime daha etme. Çünkü sen bomboş biri olabilirsin. Ama benim işim gücüm var, ben işimi yapıyorum.
Öyle mi?
Ne yapıyorsun acaba? Bir durur musun ya? Aa, delireceksin beni Sinan. Ya siz de bir şey söyler misin?
Sinan Bey ne yapıyorsunuz acaba?
Ya kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Siz de bir şey deseniz biz bayağı gidiyoruz çünkü. Kardeş ben niye geldim, ben niye buradayım, sen niye buradasın? Ağaca da girdik. İp mip bir şey yok mu? Gidiyoruz biz, delireceğim ya. Sinan dön bari mekana gidelim.
Aa, susmayacak mısın sen?
Susmuyorum ya. Düzgün yanaştırmadın, çarpacağız şimdi.
Ya ben iyi dursam mı? Gelsen kullan Hazan abi. Allah kahretsin bir bu eksikti ya.
Tamam hallederiz. Ne oldu?
Abi bak Hazan'la ben hiç iyi fikir değil.
Ya Cansu Hanım. Sinan'ı çekim yapacağımız yere götürün. Bir de yemek falan bir şey söyleyin dinlensin orada.
Ya yok yok hiç gerek yok, ben İstanbul'a gidiyorum.
Yok yok tamam anladık. Sıkılmışsın. Şimdi sen git bir dinlen, bir yemek ye. Hatta beraber yeriz. Oğlum zaten ben de İstanbul'a döneceğim. Beraber döneriz. Hadi oyun bozanlık yapma.
İyi tamam.
Hadi.
Ben size arabaya kadar eşlik edeyim.
Sandığımdan erken başlayacağız. Arkadaşlar mola.
Ne molası ya? Ne molası? Ya Sinan Bey yüzünden bir karı bile çekemedik be.
Tamam, dış mekana mola verdik ama iç mekanda devam edeceğiz şimdi.
Bu kadar mı ya? Ha kardeşin çekim mahvetti, bir şey demeyecek misin? İyi, patron sensin. Umurumda değil. Ben karavana gidiyorum.
Ya dur gitme karavana, benimle gel.
Tamam bir telefonumu çantamı alayım.
Ya tamam onlar çoktan getirmiştir zaten. Hadi geç kalıyoruz.
Bak tekrar söylüyorum. Eğer o çekimde de Sinan varsa bu iş çok zor. Ben artık tahammül edemiyorum ya. Bunun bencilliğine, şımarıklığına, yani beni düşürmesine tahammül edemiyorum ben.
Aşk bu mu anne? Ben ve o. Yasakken.
Niye durduk? Ev yok burada.
Sana o soruyu sorarken kendime neler soruyorum senin haberin var mı?
Bir şey mi oldu? Yağız. Yağız. Bir şey mi oldu diyorum ya.
Sizi her birlikte gördüğümde abin o senin diyorum, haberin var mı senin?
Ama korkma anne. Kardeşim üzülmeyecek.
Ben kullanayım mı arabayı? Ha?
Ha, yok ya ben bir an yolu hatırlayamadım da. Tamam buradan da doğru.
Güzelmiş. Issız biraz. Bir şey mi söyleyeceksin sen? Emin misin?
Hadi git.
Sen gelmiyor musun?
Ya gelirim birazdan. Sen git.
İyi misin gerçekten ya?
İyiyim. Çok iyiyim.
Peki. O zaman ben gidiyorum. Sen de geliyorsun. Herkes nerede ya? Sinem! Ya benim çantayla telefon kalmıştı da sizde.
Hiç rahatını bozma, ben hazırlandım çıkıyorum.
Ekip nerede?
Bilmem.
Sen Hazan'la en çok neyi yaşamadın?
Konuşamadım. Bir gün bile karşıma alıp böyle bize ne oldu, ben bu ilişkiye ne yaptım Hazan diyemedim. Konuşamadık. Yani sadece o ve ben. Başka kimse olmadan. Biz Hazan'la konuşamadık.
Kardeşim için.
Bu kapı kilitli.
Nasıl kilitli ya?
Bayağı kilitli yani bak.
Bir dakika ben bakayım.
Yağız dışarıdaydı. Nereden açılıyor bu ya? Yağız! Yağız kilitli kaldık Yağız!
Hepimizin iyiliği için.
Yağız kilitli kaldık. Yağız!